Bugün 11.sini düzenlemiş olduğumuz motivasyon toplantımız var. İnşallah bu her ay devam ediyor. Tabii bugün özel bir misafirimiz daha var. Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç inşallah burada. Bugüne kadar yapmış olduğu projeleri ve bundan sonra inşallah yapacağı projeleri bizlere anlatacak. Tabii Sayın Başkanım buraya geldiği için biz tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çalışmalarımız iyi gidiyor. Vatandaşlarımızın tepkileri son derece iyi. Nereye gidersek kapılar açılıyor, eksik olmasınlar. Sevgi saygıda bir kusur olmuyor. Karşılıklı bizim de onların da. Zaten belediyeciliğin temel esası insan ilişkilerine dayanan belediyeciliğin yapılmasıdır. Bu 5 yıl zaman zarfında yaklaşık 50 bin kadına hizmet vermişiz. Burada meslek edindirmeler var, işte hobiler var, el sanatları var, ne diyeyim okuma yazma var, İngilizce var, Arapça var. Yani aklınıza gelir birçok konuda kadın hizmet alıyor. Alzheimer hastalarının birlikte yaşaması son derece güzel bir şey. Şöyle ki o birbirleriyle sosyalleşmesi onların ciddi şekilde morallerini değiştiriyor ve iyi noktaya gidiyorlar. Gerçi Alzheimer hastalığı geçmez ama en azından onların da iyi bir yaşam sürdürmeleri en doğal hasta hakları tabii ki. Burası bittiğinde 250 insan yararlanacak. Burası 30 dönüm üzerine oturan işte 57 tane villa. Emlak değeri buranın yaklaşık 15 milyon lira arkadaşlar. Biz bu paranın Eskişehir halkının kullanımına açıyoruz.